Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Mayıs 2023 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Şimdi Güneş bu ay 11. evinizi aydınlatacak. Bu da çok sosyal olacağınızı ifade ediyor. Yani hem network ağınızı genişletebilirsiniz, yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz, hem de geçmişteki arkadaşlarınızla tekrar görüşür hale gelebilirsiniz. İnternet kullanımınız da oldukça yoğun olacak. Yani internet üzerinden insanlarla yazışmak, yeni insanlarla tanışmak, internet üzerinden yeni gruplara dahil olmak söz konusu olabilir. Tabii aynı zamanda teknoloji ve sosyal medya ile olan ilişkinizi değerlendirmek ve uygun şekilde bunları ayarlamak için de iyi bir dönem. Gizlilikle ilgili bir takım düzenlemeler yapmanız için de iyi bir dönem. Yani bir takım arkadaşlarınızı sosyal medyadan çıkartabilir, yeni arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Görünürlülük anlamında bir takım gizlilik ayarlamaları da yine yapabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim, anormal flörtözsünüz. Yani gerçekten hatta birlikteliğiniz olsa bile flörtözsünüz ki bunda çok dikkat etmenizi de önereceğim. Geçmiş sevgililer hortlayabilir. Hatta onlara yeni bir şans vermeyi dahi düşünebilirsiniz. Şimdi bu ay sizin için vurgulanan bu alan aynı zamanda icatları ve ileri görüşlü yani fütüristik fikirleri de yönetir. Dolayısıyla bunlarla ilgili araştırmalar yapmak için de güzel bir dönem. İnternet tabanlı projeler oturtabilirsiniz. Yani ne bileyim online olarak zaten uzmanlığınız olan bir konuda iş yapmaya başlarsınız gibi. Yine astroloji çalışması için iyi bir dönem çünkü o da 11. evle bağlantılıdır. Astrolojiye ilginiz artabilir ve bu süre zarfında çalışmalarınızda ve uygulamalarınızda size yardımcı olacak yardımcı kaynaklar ortaya da çıkabilir. Şimdi Mayıs dikkati biraz daha içe ve geriye çeken bir enerjiye sahip. Etrafımızdaki şeyler, fiziksel bedenimiz, evcil hayvanlarımız, diğer aile üyeleri, araçlar, cihazlar, aletler biraz daha dikkat çekmek için, hani böyle dikkatinizi çekmek için çalışacak. Neden? Çünkü bir takım problemler yaşıyor olabilir. Hem aletleriniz hem de çevreniz. İleriyi planlamanın önünde engeller, yanlış iletişim, geçmiş olaylara, insanlara büyük odaklanmak gibi durumlar söz konusu. Bitmemiş işleri halletmek, yarattığınız şeyden keyif almak, çalışmalarınızın meyvesini tadını çıkarmak, genellikle sık sık görmediğiniz ve konuşamadığınız insanlarla tekrar bağlantı kurmak söz konusu olacak. Nisan-Mayıs aylarında artık Boğa, Akrep, Koç, Terazi kutuplarına tutulmalar var. Bu da bitişler ve merhabalar, yani başlangıçlar demek. Yine bu ay boğa geçişleri var, yani boğa enerjisi var. Bu azim ve odaklanma getirecek gündemimize. İkizler enerjisi yoğun bir sosyal takvim ve seyahat gündemimize getirecektir. Yengeç enerjisi dikkati biraz daha eve çekecek ve ayın sonunda da aslan geçişleri enerjileri var. Bu da biraz daha durumları eğlenceli ve yaratıcı hale getirecektir. Yine Jüpiter burç değiştiriyor. Bir yıl artık boğada olacak. Genişleme, büyüme, şans, iyilik gezegeni finans sektörünü destekleyeceği için pek çok kişi daha fazla gelir kazanır olacak. Ancak harcamayı da artırır aynı gezegen, onu da söyleyeyim. Şimdi Artık Haziran'da yengeç sezonu başlayacak. Gün sayıyorsunuz ama Mayıs'ta atlatmak lazım. Artık 5 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşadık. Yani bir ay tutulması oldu. Burada dikkatimiz biraz daha yaratıcı projeler, romantizm ve çocuklar ya da oyunlara kaymış olabilir. Ay tutulmaları değişim ve salıverme anlarıdır. Yaratıcı bir proje üzerine çalışıyorsanız onu bitirebilirsiniz. Ya da biriyle çıkıyorsunuzdur. Bu iş artık resmileşsin diyebilirsiniz ya da tam tersi terk etmeye karar verebilirsiniz. Çocuğunuz varsa onlar da bu sıralarda bir dönüm noktası yaşamış olabilir. 16 Mayıs 2022'ye geri dönün. Akrep Burcu'ndaki son ay tutulması o zaman gerçekleşmişti. Ona benzer bir durum söz konusu olabilir yine. Birkaç gün sonra yani 7 Mayıs'ta da Venüs artık Boğa Burcu'na giriş yaptı. Venüs biraz daha iyi haberler, bereketle ve uyumla ilintilidir. Biraz daha böyle etki alanınızın arttığını göreceksiniz. Kişisel projeler veya hırslar biraz daha Venüs sayesinde olumlama yoluna girecektir. Boğa burcundaki Güneş yine aynı burçtaki yani Boğa'daki Uranüs'le 9 Mayıs'ta buluşacak. Size şok edici ama heyecan verici bir takım haberler gelebilir. Kendinizi etkili veya yeni bir toplulukla bağlantı kuran biriyle omuz omuza bulabilirsiniz. Yine Merkür Retrosu 14 Mayıs'ta sona erecek. Nihayet sonraki adımlarınız konusunda çok daha net olacaksınız. Şans ve genişleme gezegeni Jüpiter de 16 Mayıs'ta Boğa burcuna giriyor. Bu da kariyer hedefleriniz, arkadaş çevreniz, topluluklarla olumlu geçişler ve değişimleri getirir. Kendinizi ortaya koyma, destek isteme zamanı diyebiliriz. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilecek birinden yardım görebilirsiniz. 17 Mayıs'ta da Boğa burcundaki Jüpiter, Kova burcundaki Plüton'la karşılaşıyor ve bazı kaynaklar sizin için kullanılabilir hale gelecektir. Gizli arzular, kıskançlık duygularıyla yine karşı karşıya kalabilirsiniz bugün. 19 Mayıs'ta Boğa burcunda yeni ay umutlarınız ve hayalleriniz için yeni bir sayfa açacak. Enerjinizi nereye aktarmak istediğinize bu bağlamda iyi karar verin derim. Ayrıca arkadaşlıklar içerisinde de yine bağlar derinleşecektir. Yeni bir arkadaşlık bağlantısı da kuruyor olabilirsiniz yine bugün. 20 Mayıs'ta Mars Aslan Burcu'na geçiyor ve harcamalarınız artacak. Faturaları veya borçları ödemeye odaklanabilir, bazı beklenmedik masraflarla karşılaşabilir ve aşırı harcama yapabilirsiniz, onu söyleyeyim. Kendinizi şımartmak sorun değil ama yani ay sonunda da hani kredi kartınız patlamasın yani <laughs> sevgili yengeçler. Yine aynı gün ilerleyen saatlerde Aslan Burcu'ndaki Mars, Kova Burcu'ndaki Plüton'la karşı karşıya, o yüzden kontrol ve güçle ilgili duygular harekete geçebilir. 21 Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na giriş yapacak. Kendinizi daha düşünceli hissedebilirsiniz. Kendinize zaman geçirmek ve dinlenmenize belki de öncelik vermek iyi olacaktır.
İkizler sezonu enerji dönemi de çok yakın. Şimdi biraz daha böyle bilinçaltınızda neyin gizlendiğinin farkına varabilirsiniz. Bu etki biraz böyle bunu yaratabilir. Bu zamanı kendi kendinizi baltaladığınızı görebilirsiniz ve bunu değiştirmekle ilgili bir takım enerjileri devreye sokabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim, öncelikle bir şey kapatmanız lazım ki yeni bir açılış yapabilin. Belki de bir şeyleri kapatmanız için düşünmek faydalı olacaktır. 22 Mayıs'ta Aslan Burcu'ndaki Mars, Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'le karşı karşıya. Bu da birilerinden böyle destek ya da para beklediğinizi ifade eder. Ayrıca paranızı, enerjinizi, kaynaklarınızı belki bir yere de odaklayabilirsiniz. Bu da söz konusu olabilir. 28 Mayıs'ta İkizler Burcu'ndaki Güneş, Balık Burcu'ndaki Satürn'le karşı karşıya. Bu da sizi biraz tüketmiş gibi, yani aslında şöyle tükenmişlik hissi yaratır aslında bu sizde. Biraz daha böyle inzivaya çekilmek, bugün çok fazla insanla etkileşim halinde bulunmamak size iyi gelecektir sevgili yengeçler. Evet, Mayıs ayı burç yorumlarımız bu kadar. Haziran'da yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.